Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz, serinleten ve Starbucks tadında bir sütlü soğuk kahve tarifi paylaşacağım. Hem pratik hem de çok lezzetli. Hadi başlayalım. Sütlü soğuk kahve tarifi, Iced Latte, malzemeler: bir shot espresso veya iki tatlı kaşığı granül kahve, bir su bardağı soğuk süt, yarım su bardağı buz küpleri, bir tatlı kaşığı şeker, opsiyonel. İsteğe bağlı, vanilya şurubu, karamel, çikolata sosu. Yapılışı: kahveni hazırla, espresso ya da sıcak suda eritilmiş granül kahve. Geniş bir bardağa buzları doldur, üzerine soğuk sütü ekle. Son olarak kahveyi yavaşça süt üzerine dök. Katmanlı görünüm için çok güzel olur. İsteğe göre vanilya şurubu, karamel ya da çikolata sosu ekle. Karıştır ve serinliğin tadını çıkar. Gördüğünüz gibi sadece birkaç malzemeyle harika bir sütlü soğuk kahve hazırladık.